Örümcek vs cadı. Bir git. Burada savaş izliyoruz. Hop. Hop. Aslında örümcek gibi yaratıklara zehir atınca canları doluyor. O yüzden mesela şu an sonsuz bir kavga yapmış olabiliriz. Bakalım ne olacak. Bir tanesine vuracağım. Neye vuracağım? Aa, bana saldırıyor. Örümceğe vuracağım çünkü örümcek. Ha, evet, o hasar iksirinden at. Aferin. Aferin. Biraz aklını kullanabilirim. Tam iksir içeceği zaman onu vurursam içinden iksir çıkar. İksir çıkmadı ya. Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta özel madenlerimiz var. Mesela şu an giydiğim pantolon ve şu an taktığım kalkan da o madenlerden yapılma. Bakın bu ruby. Kesinlikle ruby. Bakın size hemen gösteriyorum. Bakın ruby, birazcık lapis topladık. Bakın ruby. Minecraft bilgisi sıfır. Şaka şaka. Bilerekten söyledim. Minecraft. Hatta Minecraft bilgileriyle ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, yorumlara yazın. Uzun video atayım mı? Aslında bu zaten uzun video. Yok, öyle demeyeyim. Sona doğru bir soru soracağım. Son böyle videoyu bitirmeye yakın bir soru soracağım arkadaşlar. Şimdi güzel bir maden bulmuştum. Bir saniye. Arkadaşlar, sona doğru bir de bir bilgi vermek istiyorum. Bir şey soracağım, söyleyeceğim. Ben maden bulup geliyorum. Seni ben ne yapacağım şimdi? Aa, bekle seni. Aa, okum yok. Hayır, okum yok. Creeper abi gel bir. Creeper abi gel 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 gel. Bakın size bir bilgi vereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar. Eğer bir iskelet bir creeper'ı öldürürse gel abim gel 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 gel. İçinden müzik diski çıkar diyecektim de. Neyse. Son olarak bir tane şunu bir yakayım. Arkadaşlar, nişancılığım süperdir. İzleyin bakın şimdi. Süper nişancılığım vardır. Hop buradan böyle. Bakın şimdi o okum bitmiş.
Oba. Hadi bakalım. Ben maden bulup geliyorum. Çok iyi bir maden görmüştüm. Aa, yapmasana be iskelet. Arkadaşlar işte maden. Burada bir tane var ama bir sürü var aslında etrafta. Az önce gördüm. Bir sürü suyun altında mesela. Buradaki demir ama şu taraflarda var. Öleceğim, dur. Aslında efektim sayesinde ölmüyorum. Elimdeki kalkan veriyor bu efekti bana. Bakın burada tamam. Burada şu taraflarda madenler var. Şimdi onları toplayıp geliyorum. Hemen 2 dakikada toplarız. Ver. Devam ediyoruz. Ben madeni kazdım. Arkadaşlar az önce game mode'daydım. Çünkü her yüklediğim Herobrine mod paketi yüzünden garip garip şeyler oldu. Ne be? Efektlerim de bit. Ne oluyor be? Efektlerim bitmişti, o yüzden game mode'a geçmek zorunda kaldım da ne oluyor? Ne oluyor be? Aa, yok artık ama. Yüklemez olaydım Herobrine mod paketini be. Ama yeter de yeter yeter. Anne. Bu halde evime de gidemem. Oyunum gitti. Oyunum gitti. 2 dakika arkadaşlar. Bir çözmeye çalışacağım şu işi. Aa, yapma. Göremiyorum hiçbir şey. Dur dur. Lütfen dur dur. Arkadaşlar şu an game mode'dayım. Neden? Çünkü Herobrine geldi. Video dururken hatta ben gördüm, yanıma zombi spamladı. Böyle glitchli bir şeydi. Gördüm. Game mode'dan çıktığımda bana saldıracak. Öyle biliyorum. Şimdi videoyu 2 dakika durdurup hemen bir game mode'dan çıkacağım. Ama şu an çok korkuyorum. Bekle. Umarım hiçbir şey olmaz. Ben bu halde evime de gidemediğim için ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Her şey olabilir. Arkadaşlar game mode'dan çıktım. Eve doğru gideceğim. Ama eve gitmek pek istemiyorum. Şu an korkuyorum. Sana her şey benim düşmanım olabilir. Her şey. Kaplumbağa bile benim düşmanım olabilir. Yavru kaplumbağa ne kadar tatlısın sen. Blok kırma sesi. Tahta kırma sesi geldi.
Arkadaşlar bir daha ben mod paketi yüklemeyeceğim. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an gerçekten ben yapmıyorum. Hatta oyunda tek başımayım. Bakın. Bakın oyunda tek başımayım. Vallahi ben ya. Yukarıda fantomlar falan mı saldırıyor acaba? Fantommuş zaten, fantommuş. Tam o fantommuş. Ama buraları patlatan kimdi o zaman? Korkmaya başlamadım değil. Nerede öldüreceğim de. Kaç tane bunlar? Bir kişi. İki kişi. Çok korkuyorum. Ay, çok korkuyorum. Gel gel gel, senin kafana bir tane yapıştırayım da. Eve mi gitsem şu an? Ya eve gitsem eve mi patlatır diye korkuyorum. Eve gideceğim. Ne oluyor? Ya bir gidin lütfen fantomlar. Ha, za sıkışmış za. Örümcek bir dur bak. Bak normal saldırılar geliyor ya şu an. Rahatladım biraz normal canavarların saldırmasından. Rahatladım. Ya yapmayın lütfen bakın. Ben evime gidiyorum. Evime bir şey olursa diye korkuyorum. Evimdeki bütün her şeyi toparlayacağım. Evim. Güzel evim. Şurada domuz var evimin önünde. YouTuber'lar falan böyle mod paketi yükleyip Herobrine falan çağırıyor. Hayvanların gözü beyaz oluyormuş. Öyle dediler bana. Öyle gördüm ben. Bir de saldırıyorlarmış. Senin gözün beyaz değil. Gireceğim. Hemen girip hemen evimde hileyle birkaç şeyimi hileyle almış olabilirim, evet. Size bir bilgi vermem lazım. Birazdan bir bilgi söyleyeceğim. Belki söyleyemeyebilirim. O yüzden şimdi söyleyeceğim. Videonun başında demiştim ki Şöyle böyle bir şey demiştim. Şimdi onu söyleyeceğim. Benim başka bir YouTube kanalım daha var. Adı Bahar Uzun. Kuzenlerimle beraber video çekiyorum orada. Gelmeyi unutmayın. Abone olun lütfen. Like atın. Bu kanalımda 100 abone olmayı da görürüz belki. Umarım. Umarım. Bu kanalımda Roblox paylaşamayabilirim. Çünkü oyunum, telefonum kaldırmıyor Roblox'u. Kasıyor, çok kastığı için. Belki paylaşabilirim ama. Belki paylaşabilirim. Ay! Ödüm patladı, ödüm patladı, ödüm patladı, ödüm patladı. Ödümü patlattı. Bahar Uzun X2 yazınca çıkar. B büyük. Arkadaşlar. B büyük. Yazısı mor renk. Mor muydu pembe miydi hatırlamıyorum. Mordu. Yazısı mor renk. Gelmeyi unutmayın. Yaşarsam ben, eğer Minecraft'ta yaşamaya, oynamaya devam edebilirsem bu haritada oynayacağım. Umarım şu an hiçbir sorun... Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Umarım hiçbir sorun çıkmaz. Umarım. Umarım çıkmaz. Şunları sizle beraber şu şalkır kutularını dolduracağım ve evimizden gideceğiz. Sizi çok seviyorum. Güzel maden kazmıştık. Görüşürüz arkadaşlar. Sizle beraber video çekecektim. Ama videomu 10 dakikalık yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. Ben çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olabilir misiniz lütfen? İsterseniz abone olun, isterseniz yorum yazın. Lütfen. Like atmayı, diğer kanallarıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Başka bir görüşürüz. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.